Finale çıktınız. İyi de bir oyun vardı bugün. Neler söylersin doksan dakika ile ilgili?
Evet, e, öncelikle takım arkadaşlarıma, herkese tebrik ediyorum. doksan dakika e, oyunu biz de kontrol ettik. Fazla pozisyona girdik. Rakip takıma fazla pozisyonu vermedik. E, son haftalar bence de yeni takım ruhu kurmaya başladık. E, en, en önemlisi o e, benim için. Tura geçtik ama daha yarı finalde iki maç var. Bizim hedef kupa, ligde üçüncü olmak. Doğru yoldayız. Öyle inşallah devam edeceğiz.
Tur senin golünle geldi. Eski takımına karşı attın. Neler söyleyeceksin?
Evet, bu, öncelikle e, takım olmak önemli. E, gol atmak, asist vermek tabii ki e, herkesi mutlu ediyor ama biliyorsunuz ben öncelikle takım için oynuyorum. E, gol attım, tura geçtik ama devam etmek gerekiyoruz. Biliyorsunuz futbolda geçmişte yok. Maç bitti. Yeni maç pazartesi, onun için hazırlanıyoruz. Ben öyle goller, maçlar öyle bakıyorum.
E, Bakasetas ve Abdülkadir Ömür gibi çok önemli iki karakter Trabzonspor'dan ayrıldı. Sen de kaptanlık e, seviyesine geçtin, zaten kaptandın da. Artık onların gidişiyle tamamen liderlik sana kaldı takım içerisinde. Bu sana ne hissettiriyor, neler düşündürüyor?
O, evet, çok önemli bir iki, iki e, insan vardı, karakter kaybettik ama futbolda bu tarafta bu, bunlar oluyor, normal bir şey. E, ben e, Trabzonspor'un camiasının değeri biliyorum, çok iyi biliyorum ne kadar büyük bir camia. E, burada e, oynamak gurur veriyor gerçekten. E, ben de takım, yeni gelen takım arkadaşlarıma, Uğurcan'a, Denswil'le, Enis'le beraber e, Trabzonspor'un değeri her gün anla-, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Ee, ne kadar önemli burada kendine vermek, hem mental olarak, herkese takım olarak e, güçlü olmak, birbirine vermek. Dediğim gibi onu son haftalar vermeye başladık. Takım olarak, e, oyun olarak e, iyi, iyi, iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz ama bunu devam etmek gerekiyor.
Edin, e, Trabzonspor'da son dönemde özellikle performansınla taraftarın da camianın da çok büyük beğenisini topluyorsun. Gerçekten e, çok iyi bir çıkış yakaladın. Adeta ikinci baharını yaşıyorsun. Genç oyuncular da var kadroda. Senin tecrübelerin çok önemli. Bu anlamda e, neler yapıyorsun? Visca üzerine daha, takımın kötü olduğu zamanlarda bile daha iyi bir Visca izledik gerçekten sahada. Neler yapıyor Visca? Nasıl e, bu performansı yakaladı? Neler söyleyeceksin?
Öncelikle şöyle, ben e, futbol on altı yaşında başladım. E, E, ge- Geç başladım. E, şu ana kadar her, her gün yirmi dört saat yaşıyorum futbolu. Futbolun değerinin e, emekli burada herkese kazanıyoruz. Onun değerini ben e, çok iyi biliyorum. O yüzden e, dediğim gibi her gün e, doğru yaşamak, e, genç genç oyunculara diyorum, futbolda geçmişte yok. Bugün de gol atıyorsun, asist veriyorsun ama yarın da e, yeni bir maça çıkıyorsun. Her gün doğru yaşamak, e, çalışmak, üstüne çalışmak, e, futbola, futbol her zaman karşılığı veriyor. Ben onu da e, e, yıllarda öyleydim. E, nasıl yaşıyorsun, nasıl idmanda çıkıyorsun, e, maçta öyle e, futbol sana öyle karşılıyor, hayat öyle. O yüzden ben e, böyleyim. E, iyi hissediyorum kendine, iyi e, bakıyorum kendine. E, mutluyum Trabzon'dan. Burada kupalarda kazanmak istiyorum.
İnşallah.
Edin, galibiyet serisinde beşe çıkardınız ve gol yemeden e, kazanıyorsunuz. dört maçlıkta olumsuz giden bir seri vardı. Bunu nasıl olumluya çevirdiniz? Neler konuştunuz soyunma odasında, toplantılarda?
Evet, hoca geldiğinden sonra e, bir takımı toparlamak için en önemlisi e, takım olmak, gol yememek. Ondan sonra e, hücumda e, çalışmaya başladık. E, bence de hem e, Beşiktaş maçında e, çok iyi oynadık. Ondan sonra sonuçlar e, bizim karşıya dönmeye başladı. E, dediğim gibi e, futbolda özellikle burada tabii ki herkese yenmek istiyor. üç sıfır, dört sıfır ama e, futbolda defansif olarak var. Öncelikle gol yememek. E, bugünkü gibi son üç hafta gibi. Sonra biz e, e, oyun olarak şimdi sabırlı oynamak planlı oynuyoruz. Her hafta bence de daha iyi gidiyoruz, e, ileri gidiyoruz. Ama e, çok fazla maçlar bize bekliyor. Dediğim gibi gol yememek, takımı e, ruhu kurmak. Öyle bir başladık. E, İnşallah bunu devam edeceğiz. Daha bir şey kazanmadık. on maç daha var. Kupada yarı final var. İnşallah final olacak. O yüzden aynı ciddiyet. Dediğim gibi geçmişte bitti, bu maç bitti. Alanya'ya dönmemiz gerekiyoruz. E, Trabzonspor büyük camia. E, her maç kazanmamız e, gerekiyor. O yüzden ben takım arkadaşlarıma aynen mentalite, ciddiyet, pazartesi maça çıkma gerekiyoruz.
Çok teşekkürler, tebrikler.
Siz